Gidiyorum galiba. Ay. Öbür dünyaya geçiyorum. Ya amına kodum telefonu bırakmıyor ya, kayıt açacağım. Hepiniz <laughs> Allah. Oğlum bak bir şeyler oluyor bana. Şekilden şekile giriyorum abi, kayıt açacak ölüyorum ölüyorum. Hep... <laughs> Hepinize <laughs> Allah'ım gülme pezevenk yapma kendini bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sik gibi oyun oynayacağız. Affedersin ama öyle. İsterseniz dava açın, hiç umuru sikimde bile ederiz. Yemin ederim ki. Bol korkulu sıçmalı bir oyun oynayacağız, tamam mı? Bizimkiler evdedirler. Umarım sesim gitmez inşallah diyorum. Amin. Kulaklığı şey yapmadım. Diğer kulaklığı giymedim arkadaşlar. Nedeni soracak olursanız bilmiyorum, giymedim ama. Ee, şimdi ne yapalım? Bunu oynayacağız. Şimdi normal değil, hard mod abi. Ne şey ne böyle yani, öyle orta. Severiz ortaları. Normal mod ne kardeşim? Orta bizim için en iyisidir. Orta oynasak daha iyidir. Bunu kuzenimle oynamıştım. Videosunu çekecektim arkadaşlar. Orospu çocuğu telefon anasını sikeyim. Şir seni, seni icat eden firmanın elektriği, elektrik şantiyeni sikeyim. Bu kadar. Oyun oynayacağız. Bunu oynayacağız arkadaşlar. Kısa ve net yani. Şimdi başlıyoruz. Ee, şimdi bizim dışarıdan ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Konuştukları zaman ben de konuşacağım yani. Ve bizim anahtar bulmamız lazım burada. Anahtarımızı da bulduk zaten. Bismillah. Arkadaşlar bu arada yaratık çok korkunç diye biliyorum. Allah'ım bismillah ya. Bir tane bir kere tek oynadım bu oyunu. Onun dışında hiç yani hatırlamıyorum. Muhtemelen buradan bir şey kaçacağız ama ne, adamı mı öldüreceğiz amına? Baba ses geliyor. Ananı satayım. Gel amına kodum orospusu gel. Gel bili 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 bili. Amına kodum fahişesi gel. Gel. Amına kodum. Herimize head. P U B G'ye döndü oyun. Nerede o yaratık? Amına kodum. Yeter lan, sana nedir çektiğim? Geçen sefer oynadım ağzıma. Aç kapıyı. Polis! Yat aşağı. Kaldır elleri. Eller yukarı, donlar aşağı. Nerede bu? Alo. Yaratık bey. Ananı sikeyim. Fener fener fener. Ben gidemem, benim götüm yetmez oraya kadar, bir saniye. Aa! Amına kodum. Mermi kalmamış amına koyayım. Reload reload reload. Oo sıçtık. Sıçtık sıçtık. Ay diğeri geldi galiba. Bunun mermi yok mu? Bu ne? Bu ne oğlum?
Yürü yürü. Arkadaşlar silah mermisi yok. Ya keşke sıkmasaydık be. Aa, geliyor. Amına koyayım. Allah'ım geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Aa! Kaç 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 kaç. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Ay, ay Allah'ım lütfen. Lütfen. Işığı kapat, görmesin. Allah'ım lütfen gelmesin. Hayır hayır hayır. Gözlerim şaşı diyor burada. Niye ya? Gözlerim. Saçın haline bak, şapka giymekten. Aa! Amına kodum orospusu. Anan var mı senin? Anan var mı? Ananın numarasını ver bana. Yok yok yok, mermi yok, mermi yok. Mermi olsa alayına hepsini ya neyse. Mermi yok, mermi mermi. Gir buraya. Işığı aç. Oğlum nasıl yapacağız ya? Bir saniye ben, şey silah. Silah ver. Allah'ım. Kendimi avutabilirim yani, işte en azından elimizde silah var. Ya abicim bak. Sikerim amına koyayım. <gasps> Oyunuzu da sikeyim. Salya döl. Döl atı. Döl atısınız oğlum siz. Annesi babası doğurmuş, fış buraya atmış amına koyayım. Annen kim oğlum senin? Sahip çıksın sana. Belki anneleri odur da şimdi. Şey yapmayalım da anneleri büyük ihtimalle olur. Kapılar açılmıyor. Oo vallahi açıldı. Kapan. Kapan, beni delirtme. Mermi var mı mermi? Mermi yok abi, mermi yok ya. Çıldırırsın. Diğer canavarın bağırma sesleri geliyor arkadaşlar. Bunu ver bana be. Bunu ver bana, kafalarım. Ben bununla bile oynarım yani, sıkıntı yok da. Neredesiniz? Lan oğlum açıl lan sen de. Bunun kafana, kafanızı kırarım oğlum bununla. E, siz ne sandınız oğlum? Gelin. Aa bak kapı var burada. Buraya bir gelelim bakalım ne var burada. Oo bakayım. Saat sesi geliyor.
Saat sesi geliyor. Üst tarafta da bir şey var. Oğlum bu ne? Ay. Amına kodum orospusu. Altıma sıçtım vallahi, altıma situation oldu şimdi bu. Altıma ettim bu arada. Arkadaşlar ben üstümü değiştireyim. Oğlum. Oğlum saat sesi geliyor diyorum ben ya. Saat sesi değil mi lan o? Ya eğilme eğilme amına kodum. Annesi fallik. Ya kalk kalk sikerim seni de amına koyarım. Bu ne? Bu ne? Yarrak amına koyayım her şeyle bu ne? Işığı aç. Gerilim müziği geldi şu anda. Gerilim müziği geldi bismillah. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ah! Kimse yok mu? Yalnız değil miyim burada? Bu arada arkadaşlar size bir tüyo vereyim mi? Ananı sikeyim. Kapı var. Aa korktum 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 altıma ettim valla. Bu canavar yaratığı nerede? Bu orospu çocuğu benim burada olduğumu nereden biliyor mesela? Ananı sikeyim vallahi gerilim artıyor. Burada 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 burada. Orospu çocuğu bak. İşte bundan korkmayın arkadaşlar, bir saniye ben. Amına kodum deli. Sperm hücresi bu. Amına kodum. Korktum lan. Bir şey geliyor. Oğlum altıma edeceğim. Dur. Dur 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 sıkıntı yok. No reaction bir saniye. Lan oğlum eğilip durma sen de ya. Annesi nerede bunların? Ya oğlum siktirin gidin amına koyayım ya. Sizden korkmuyorum, o anneniz var ya. O annenizden korkuyorum ben. O altına giremiyor muyuz? Yo.
Eh bir de bir de kurban olurum yaradana. Sen buralara nereden geldin? Sen buralara nereden geldin? Aslanım benim. Aa! Orospu çocuğu. Bak yavrusunu bile sevdirmiyor. Kahpenin evladı işte. Ananı sikim, tansiyonum yükseldi galiba. Ya oğlum silah yok mu lan bunun içinde? Silah mermi yok mu lan? Sikerim amına koyayım, tek bir şarjör verecekseniz. Oynamıyorum lan bu oyunu. Lan kapı var burada. Ya amına kodum açıl zaten, açılsan şaşıracağım. Nobel Dünya Ödülü vereceğim sana. Piçin önünde gideni zaten silah da vermiyor, şey bir şey de çekiç falan da vermiyor. Bu ne? Oo, kapı içinde kapı. Kapıyı kapatalım. Gençler bakmayın. Klozeti açamıyor. <laughs> Ama Allah bilir kaç kişi buraya yani. Peçeteyi bitirmişler mi? Yok, peçete sağlamdır, tamam o zaman. Gerçi peçeteyle sıva sıva. Eee, kapı açıl ya. Oğlum nereye geldik lan biz? Açıl. O siktiğim yaratıklar nerede? Aman kodum, Allah çarpmış onları zaten. Oy bismillah, sana söylemedim. Sana söylemedim. Sana demedim ben. O annene dedim var ya, o annem var ya. Bu seni doğuran kim lan? He? Annesini savunuyor. Aklınca tabii. Piçi. Aa! Abla özür dilerim. Sana demedim. Vallahi sana demedim. Özür dilerim. Vallahi sana demedim lütfen. Vallahi sana demedim lütfen. Kaçma. Aa! Oğlum ne oluyor? Ya orospu çocukları bırakmıyorlar ya. Ne ne yapacağım ben şimdi ya? Kapı açılmıyor. Ah mermi. Vallahi mermi. Yok pilmiş. Aa! Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ah, siktir git amına kodum orospusu. Game over'ında seni de sikeyim amına kodum. Ya siktir git amına kodum yastığı. Ne kadar güzel bitirecektik oyunu ya. Nah bitirdik de. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Seviliyorsunuz. Öpüyorum. <laughs> Bay bay.